Aha araba.
Hı, şurada iniyorum ben de hemen.
Hepimiz arabaya inelim. İki tanem de. Beyaza mı iniyoruz maviye mi?
Kırmızı. Ha, arkada mavi araba varmış.
Yok yani. Ben mavi arabaya
Toros o ya, bunu alalım.
Kırmızı beyaz iniyor.
Onu da alayım. Şuraya inenler var la. Ne alaka? Allah'ın yok.
Ana evet.
Orada silah milah yok değil mi?
Geliyor mu sen arkadan?
Geliyorum.
Atom sana, Atom'a geldi. Dön dön Hasan dön, ezelim onu.
Bana indi. Size getiriyorum. Gel gel. Benim yanımda.
Bindi mi?
Benim yanımda bindi.
Tamam getir getir.
Gelin gelin gelin. Şunu ş- şunu
Götür onu götür. Götür. Bizim
Arkadaşı da
ezeceğiz.
oraya götür.
geliyor. <laughs>
Şunu ez. Ez ez.
Binmesin lan, durma durma.
Ez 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 ez.
La durma. Oğlum Aslan ne yapıyorsun ya?
O da sana indi. Devam et.
Bizim arabaya bindi.
Durma diyorum, niye duruyorsun?
Nasıl indireceğiz bunu?
İndirmeyeceğiz. Devam edeceğiz.
İndiremeyeceksin şimdi, ikisiyle birden uğraşacağız.
Şöyle yaparız.
Al arkadaşları gelecek, öldürecek bizi şimdi.
Devam et. Bir şey yok. Çok uzağa gidelim. Gelsinler, arasın bulsunlar onu.
Observatuar'a gidelim işte.
Orayı da geçelim bence. Observatuvara geçelim.
Yok yok, daha nereye gideceğiz oğlum, yeter.
Daha uzağa gidelim. Arabayla gelir bunlar da ya.
Aa, atladı lan bu. Düştü salak.
Öldü mü?
Tamam
Dur bunu.
Ha, ez onu ez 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 ama ez.
devam et devam et, durma. Ha bu da atladı, ez bunu ez.
Aa burada lan.
O, o öldü zaten.
Dur bunu çipini de alayım.
<laughs> Salaklar intihar etti.
<laughs>
Çipini de aldım.
Hadi gel gel.
Ne oluyor?
Arkadaşları gelir ama.
Günü mü alıyor?
Çipini al, çipini al.
<laughs> Atladı deyince bizim arabadaki atladı zannettim.
Salak, salak bunlar ya.
Yavaşladım. Bu da atladı. Oğlum adam dedi ki bunlar beni kötü bir yere götürüyor.
Vallahi
<laughs> Ormana doğru gidiyor.
Namusum namusum elden gidecek.
intihar etti ya.
Hmm.
<laughs> İffetimle ölürüm dedi.
Başlık at. Atom. Başlık aç. Gece sandı de. <laughs> Öldü.
<laughs> Ben daha onu arabanın camına kafasını sıkıştıracaktım. Ne planlarım var.
<laughs>
Öldü ya.
Ay anasını ya.
Ben niye buraya girdim ya? Başka yere gideyim.
Sen geliyorsun değil mi?
Ben geliyorum. Bunların diğer arkadaşları gelmesin. Gelsin
Gelsin.
Şimdi biz bunlardan iki kişiyi mi ezdik?
gerçi ne olacak.
<laughs>
Aynen.
Evet.
Şunu da şuraya atayım, çipi bulamazlar.
Vay be.
Çipi kazma yok mu burada? Gömelim kazmayla.
<laughs> Yok da buraya kadar onu aramaya gelmez herhalde ya.
Burada kimse yok değil mi lan?
Bu kadar uzağa nasıl gelsin oğlum kimse?
Yoktur canım.
Bizim gibi arabayla gelmiştir biz adamlarla oyalanırken belki.
Başka manyak yoktur bizim gibi ya.
<chuckles> Çok komik oldu ya. <chuckles>
Niye atladı ki o salaklar?
İşte stratejik hata yaptılar. Ne yapacaklarını bilemediler. Halbuki sabırlı olup bizle beraber inip loot
Değil mi?
Evet, yani çok da avantajsız değil eğer şehire kadar getirsek biz onu.
yapmaları lazımdı. Tabii ikiye üç yani aynen.
Aynen bire birsin sonuçta.
Çok kötü durumda değiller.
Aha işaret fişeği. Tank alalım mı? Tank var mı?
Hımm.
Var. Atıyorum.
Alalım tabii.
Az gidip mi atsak la çok uzağız.
Nereye gidip atacağız? Doğru diyorsun.
Biraz daha yaklaşıp alana.
Doğru söylüyorsun. Ya da benzin bul. Sis tabancası var.
Alan geliyor ama.
Benzin buldum. Alıyorum.
Al bakalım.
Gitmemiz lazım.
At hadi fişeği.
Yok yok arabayla gidelim. Biraz yakında atalım. Ya
Aha ben de şey buldum. Mavi çip.
oğlum süperiz. Hadi. Araba nerede?
Geliyor.
İki araba mı gidelim?
Dedektör.
İki araba gidelim. Gerçi her türlü tank alacağız ama. Aa, şu araba daha yakın. Buna gidiyorum ben.
Yok da benim burada var. Tek araba gidelim ya gel. Yakına girip tank atalım. Tank alalım. Ya da gidelim işte. Gel gel bu araba daha iyi.
Geldim, beni alsaydın oğlum, bıraktın gittin.
Nerede atacağız?
Yaklaşalım işte biraz. Şuralarda atabiliriz, şu tepelerde.
Alan da daralıyor ya. Bir alan daha verecek.
Orada atıp bekleyelim mi lan? Bir alan daha verecek çünkü. Ama tehlikeli olacak öbür alanın içine girmesi.
Evet evet atalım bence.
Ev mev gibi bir şey yok mu ya? Araba.
Araba geliyor.
Gitti mi? Arkamızda da var araba.
Burada burada arkamızda burada.
Gidelim.
Geliyor.
Sarıda.
Gidelim gidelim.
Geliyor, döndü buraya.
Ne yapayım? Gidelim mi?
Bilmiyorum ki.
Şu evlere girin mi?
Bu ev tertemiz olsa. Gir gir. Özkan gel eve gel. Buradan şey atarız.
Tamam at orada o zaman.
Dur şu adamlar bir gitsin de. Ulan bura açılmıyor. Şeyle açılıyor.
O adamları kaybettim ben ya.
Ben de kaybettim. Ses mes duymuyorum.
Geliyor. Ha, sen geliyorsun.
Aa gidiyorlar. Aa geldiler. Şurada. Geldiler la. Tepeye çıktılar.
Gitselerdi ya.
Bu tepeye geldi. Gidiyorlar bence ya.
Bakacağım ben. Açı alıyorum.
Gitmişler mi?
Göremiyorum adamları.
Bir bak bakayım sarı tepedeler mi? Sarı tepeye bakacaksın sarı.
Bende hiç bandaj yokmuş ya.
Araba sesi. Bindiler.
Gitmişlerdir ya. Hadi at artık.
Hayır şimdi araba sesi geliyor. Sen misin bu?
Benim.
O Özkan'ın o Özkan'ın ara.
Şöyle ortaya doğru atayım da.
Gitmişler gitmişler. Bandaj var mı ya burada?
Vardır gel. Bende on beş tane on dört tane var.
Bura levyeyle mi kırılıyordu ya? Yok mu levyemiz?
Levye. Şurada var gel. Dur al iç.
Al aç oğlum işte kapıyı.
Şunu at.
Büyük komp istemiyoruz değil mi? Ben attım. Y- ha- yarım tutamaç buraya da ikisini attım.
Bomba var. Öyle değil lan şey he. sekiz x var.
E, crowbar.
sekiz x alayım bari.
E, crowbar'ım var benim niye açmıyor?
Burası değil mi oğlum açılan yer?
Yukarıda da var kapı.
Bak ha, o çatıya çıkılıyor oraya değil mi?
Bozdun mu oğlum aleti?
Vallahi bozdum. Şu altı x'i alayım.
Geldi lan.
Geldi mi? Hadi gidelim. Allah çabuk ka- kaptırmayalım.
Hadi oğlum geldi geldi. Kaptıracağız.
Tamam bin sen bekle.
Gel Özkan sen sür.
Ben enerji basacağım. Sürün. Bandaj lazım ya birkaç tane.
Çık o zaman.
Sende oğlum şu an araba.
Ben, bende mi?
Sür. Ha.
Geçtim arkaya.
Bandaj mı lazım?
Ha.
Verseydim keşke. İneyim de beş tane verim mi?
Tamam hadi ver.
Dur dur bir dur bir dur bir dur. Al buraya attım. Devam et şimdi.
İçeceğim de bir tane ağrı kesicim var sadece.
Oo. Oha oğlum. Şşt, niye taksit taksit söylüyorsun? Neyse içeri girince. Çok da uzağız oğlum. Bu ne biçim vermiş alanı?
Oğlum nasıl gideceğiz bu ara?
Oho nereye vermiş ya? Şu yola çık bari.
Öldük.
Öldük vallahi öldük.
Böyle yola çıkalım madem.
Yol nerede?
Böyle gidince çıkıyor.
Dümdüz git. <laughs> Oğlum nasıl gireceğiz lan? Yoldan şöyle git. Şöyle devam et. Hah, böyle sola devam. Hah. Benzinimiz var. Hiç şey yapma.
Hı, ha. Acıma diyorsun bas gaza.
Aynen öyle. Dümdüz geç bu sapa. İleriki Hayır öyle değil.
Benim canım azalınca...
Düz ha.
Lan ne yapıyorsun? Benim canım azalınca duralım da can basalım.
Tamam oğlum şey içiyorum. İçecek içiyordum.
İleriden sağa. Buradan sağa dön. Dümdüz git sağa dönüp.
Son ağrı kesicimi basıyorum.
Bas bende var veririm ben sana.
Giriyoruz ya. Az kaldı diyeceğim de senin enerji kalmamış.
Bir yerde duralım da ben azı biraz daha azalınca canım...
Şurada durayım mı?
Az daha ileride dur. Az daha şey yapalım. Efektif kullanalım. Az siktir.
Aa ses var orada.
Aha.
Dur o zaman dur. Neyse geçtik.
Lan girdik şuradan. Girersin. Soldan gir, soldan gir.
Aynen sollu git.
Sol, sollu sol.
Sol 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 sol.
Dur dur dur.
Oğlum adam adam var.
Dur dur dur. Duracağım. Aa, adam var adam. Ya gidemiyorum gidemiyorum. Kaydı.
La ön yanımızda.
Ha, Özkan ölecek. Çabuk gir. Dümdüz gir.
Koş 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 koş. Alana sok sok. Boş ver. Devam et. Hiç orayı boş ver. Sağda da adam var. Hah. Tamam güzel.
Şimdi bir siperli bir yer bulalım.
Şöyle siperli bir yer bul. Onlara sıkardık ya buradan. Aa tepemiz de var ama.
Bak ya ne kadar kayıyor.
Oğlum şu çukur güzeldi lan. Şu neyse geçti. Sen, sen bul bir yer tamam.
Ya geçtikten sonra bana bir şey deme.
Bakıyorum etrafa.
Bura güzel.
Tamam.
Şurada in. Sen enerji bas kenarda.
Yo dururken basabiliyorsun oğlum.
Arkasında.
İnmene gerek yok.
Öyle mi? Ha?
Şu arkadakileri vururduk ya. İkisi çatışıyorlardı.
Buraya mermi düştü lan.
Ben içeceğiniz var mı fazla?
Var.
Dörde bir.
Bende hiç yok şu an.
Gel bir tane atıyorum şuraya.
Birer, ta- birer tane de ben attım.
Bir demedin mi oğlum?
İn aşağıda solda.
Allah razı olsun.
<laughs> Hadi gir.
<laughs>
Ay, bir tane de ben içim mi ya ne yapayım bilemedim.
Ne yapalım? Bir yer belirleyin de oraya gidelim.
Oğlum bir yer belirlememize
Bir
Arkamızdan sıkıyor lan.
gerek yok.
Orada biri var ha.
yere gitmemize gerek yok ya.
Tankımız var. Şu üst ha, şurada oynayabiliriz orada.
Az iki adım öne gideceğiz, duracağız işte.
Şurada adam mı var sarıda? Aynen sis var bak orada.
Oraya sıkabiliriz aslında biraz geri gidip. Alan dışı orası. Bir bakalım. Aa bak oradalar.
Tanktan uzaklaşmayalım ama.
Evet.
Dur sıkıyorum.
Acil durumda.
Ben etrafımıza bakıyorum.
Vurmuş olmam lazım.
Helal.
Hı?
Biri daha, iki kişi daha var orada.
Oo. Biri daha düştü. Arkadaşı gidiyor kaçtı.
Lastiğini alamadık mı onu ya? Aldım sandım lan.
Hadi gidelim.
Yok ya. Dur arka çekelim şunları oğlum.
O
Ha bıraktı.
bırak daha böyle ona.
Tamam bize mi geliyor lan?
Gelsin tankımız var.
Bize geliyor.
Gelemiyor ki.
Geri gel biraz tankla bakalım diyeceğim de.
Gel gel. Ne çıkacak burada gel. <laughs> Gel de göre benimkini.
Ha dur şunu vuralım.
Durdu. Kırmızıda durdu.
O lastiği de aldım.
Adam alana geldi ama.
Bomba gider mi lan oraya?
Gider. Alan geldi, hadi gidelim.
Hadi hadi. Sende mi?
Gir gir arana, sağa sağa gir, sağa gir, sağa gir artık. Kimde, bende mi lan?
Oğlum birinde.
La
Sende sende.
Bende değil.
Bende mi? Lan bende.
Hasan
<laughs> O adam vururduk. Sağa doğru gitsene biraz.
Ne bileyim oğlum, araba sende zannettim ya. Ben sonradan bindim ya.
ya.
Nerede şimdi o adam? Görmeden, görmeden inmeyelim.
Oralardadır ya. Ya pusmuştur artık.
Tamam, tepede bekleyebiliriz. Burada görüyoruz bak orayı.
Araba geliyor.
Solumuz.
Ben şunları sıkayım da gelmesinler yanımıza.
Ha.
Görüyor. Sıkın siz bana. Hel Allah.
Aa, aa, ben de vurdum.
Tamam, ben ben alıyorum.
Nasıl düştüm?
Ben alıyorum. Ben alıyorum. Ben alıyorum sen.
Hemen arabaya bineceğim. Hemen arabaya bineceğim. Hemen arabaya bineceğim.
Yaklaştırma. Binin tanka hemen. Kayada.
Lan vurdum, yeşil çıktı, ben düştüm sonra.
Sağımız da var. Özkan bence şansını zorlama. Arkamızdaki herif gelmesin şimdi. Sis attı.
Ne yapıyoruz? Onlara bastılar ya aslında.
Tamam tamam. Biz bir win alalım buradan ya bence. İyiyiz yani.
Ee, dur silahımı değiştirmem lazım mı?
Arabada değişiyorsun ki oğlum silahını.
Arabada Özkan'mış, tamam.
Benzin benzin basabiliriz ha.
Şofördeyim zannettim.
Atom.
Basıyorum. Tamam, benzine bastık. Yarım depo.
Ne kadar az bastı lan.
Şoförde sen varsın Özkan.
Tamam.
Çatıştılar solda. Bir tık öne gideceğiz zaten. Bu arkamızdaki dallama alana mı öldü? Ne oldu buna ya? Peter vurdu herkesi vallahi.
Peter, Peter Parker.
Bir tık git.
Hadi hadi.
Ha şöyle. İyi miyiz?
Hmm, bura iyi mi lan?
Şöyle ya.
<laughs>
Aa, dur dur buradan vururuz. Şu aşağıya aş- öndeki adamı vururuz. Bak iki kişi açıkta.
Ama sola bakamayacağız buradan.
Evet. Ben çıkayım sağdan birazcık da ben sıkayım.
Ben de çıkacağım ya. Şuradaydı.
Bir tane daha vursak ölecekti. Başkası vurdu.
Şuraya gitti değil mi?
Solumuz gelecek ha.
Ben sola bakayım ya.
Epey vurdum ama hiçbirini düşüremedim. Aha.
Lan.
La oğlum vuramadım. İki kere vurdum.
Yatan adamı vuramadım.
Aha kafadan vurdum. <laughs> Şapkayı gördün mü nasıl uçtu?
Ha, kafası yarıldı.
Vallahi kafası yarıldı. Asist geldi onu çektiler.
Solda bir hareket yok.
Kilimi çaldılar. Onlar şu evlerin orada. Aha kaldırdı lan.
Aha birini kaldırdılar burada.
yirmi saniye sonra alan gelecek. Düşeni daha kurtaramayız. Satarız.
Aa buradan ne ara kaldırdı?
Aa, gidelim de tank yavaş giderse alan yemeyelim.
Evet evet. Hadi. Şu ön yamaçtan bir yer alırız. Lan orada da adam kaldırdı ya. Şu ön yamacı alalım.
O adam ne yapacak oğlum? Kaldırdı da. Çok gittik lan sanki. Aman.
Şu kayaya kadar çıkarız lan. Ya da bekleyelim mi?
Aha. Adam solda on bir yönünde.
Solda görüyorum.
Bitti.
Hı hı. Tamam burada duralım böyle iyi. Aha şuradan koşuyor. Ben de onun kilini çaldım. Hepimiz indik mi? Ben güvence dur duruyorum arabada.
Evet. Oğlum arabayı çalan olmaz ki burada. Ne duruyor?
Yok yok ölüm ölmeyeyim diye etrafımıza bakarız. sekiz kaldı. Sarı yönünde bir kişi var.
Abi bunların hepsi sarıda.
Sarı tam sarıda. Alan geldi verdi yine ya. Nereye verdi? Adamlara doğru verdi. Şuraya gidelim. Şu çukura girelim.
Peter ne yapıyorsun sen?
Ya da şu ön, ön şeye gidelim.
Kanka.
Ön safa gidelim. Koşarak değil lan.
Alan mı?
Gidelim arabaya getirin. Getirin lan.
Hadi hadi Özkan.
Tamam buradayım ben.
Şu ön safa gidelim.
Ha bura alan.
Şu ön sarı şeye kadar gidelim ya. Ön tepeye kadar gidelim mi arabayla?
Daha da gideyim mi?
Tamam siz orada dur.
Git git biraz git bakalım ne var diye.
Abi buradalar zaten adamlar.
Tamam, sıkıntı yok.
Şurada. Sesi Allah sağ attı.
Tamam, çok iyisin.
Tam öldü. Şurada şu ağacın altında. Sarıda.
Tamam.
Bir kişi orada.
Geliyor, bomba attı. Bomba attı. Dikkat et. Alan bombası, sıkıntı yok.
Oy. Gidin bence.
Hasan.
Lan.
Dur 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 dur. Bomba geldi.
Oy bomba geldi.
Tamam, ben üstüne kapattım bombanın. Ben tanktayım. Yaklaştı adamlar.
Orada ağacın orada.
Yedi.
Sağda bak, ağaçta da var.
Ağaca bomba atın ölsün.
Bombam yok ki.
Ya uzak. Bende var mı? Yok. Kalsın, son alana kalsın ya.
Oğlum niye?
Tanka biner gezeriz abi, bir şey olmaz. Bak sağda düşmeyin sakın.
Tankı abi üçü bir taradı mı patlatırlar.
Bir şey olmaz. Şu an siperde.
Nerede?
Alan gelecek. Alan gelecek.
İniyorsunuz mu? Sen kullan Özkan. Taktik sende.
Hadi ben binmeyeyim.
Hasan, Hasan sen bindin.
Ben binmeyeyim.
Hasan, Hasan.
Ben bilmiyorum. Siz gidin.
Sen binme, aynen sen binme.
Siz gidin.
Sen adamları sıkarsın bize sıkarken.
Sağda ikisi.
Lan. Aa, biri daha varmış sağda. Ez lan. Biri de burada.
As!
Ah.
Şunu ez. Ay.
Lan!
Ezemiyor musunuz lan?
Ah be.
Hadi be. Bin bin tanka bin.
Ah be, headshot attım ona ya.
Tanka bin enerji bas ya. Tanka bin enerji bas.
Abi headshot attım ona, nasıl ölmedi?
Ah be.
Oğlum deadcam'ime bakacağım ya.
<laughs> İyiydi. Çok güzeldi.
Oğlum adam ne biçim vurmuş seni pit.
Değil mi?
Özkan'ı.
Herkesi vurdu ya şerefsiz.
Abi hiç enerjisi de gitmemiş ya. Ben bunu raporlayacağım ya. Huylandım bundan. Piçliğine raporlarım en kötü.
<laughs>
<laughs> Ya hayret bir şey ya. Bakacağım ona, ben headshot vurdum gibi gördüm.